Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ilgın'la ne yapacağız?
Kek yapacağız arkadaşlar.
Damla
Damlalı kek. Merhaba arkadaşlar. Keke hoş geldiniz. Bugün kek yapıyoruz. Damla kek yapıyoruz. Hadi önce yumurtamızı dökelim.
Tamam, sen yumurtayı dök. Ben şeker dökeyim, birlikte yapalım, olur mu?
Tamam.
Ben yumurtayı dökeyim, sen şekeri dök.
Tamam, al bakalım.
Alabiliyor musun?
Alabiliyorum.
Tamam, hadi. Ben koydum. Sen de koy. Süper. Şimdi bunu alalım. Birlikte tutalım mı?
Evet.
Sütümüzü ve yağımızı koyuyoruz. Ve tekrar çırpıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu yapıyoruz. Ve bunu döküyoruz.
Şimdi kekimize kabartma tozuyla damla sakızı vanilya koyacağız.
Kabartma tozu.
Ben sana açayım, sen koy. Al bunu.
Önce onu aç.
Hı. Damla sakızlı vanilya koyuyoruz değil mi alacağım? Kekimiz damla sakızlı olması için.
Evet.
Evet. Sen bunu koyarken ben de birazcık un koyacağım.
Güzel koktu mu?
Koktu mu güzel? Helal. Fazla mı çektin içine? Koydun mu hepsini? Tamam. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz o zaman.
Ben yapacağım.
Tamam, ben açayım. Bekle.
Ben tutarım.
Yardım edeyim mi biraz?
Hayır, yardım etme. Arkadaşlar şimdi kalıba döküp pişireceğiz.
Evet, hadi dökelim birlikte.
Dök dök dök.
Dur, ben dökeyim. Tam sıyırma işleminde yardımcı ol o zaman. Evet. Yardım edeyim mi?
Yat, etme etme bu ya etmez mi? Sen yap, ben dökerim. Yok. Yok.
Evet.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet.
Şimdi sonunu alayım. Ve kekimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza koyacağız, değil mi halacığım?
Sonra yiyeceğiz arkadaşlar. Sonra videoyu gene açacağız. Sonra bir tane daha video açacağız.
Evet, isteklerine göre devam ederiz. Nasıl video istediklerini sorarız.
Makyaj videosu isterlerse makyaj videosu yaparız.
Evet.
Ben de makyaj videosu yaparım.
Soralım bakalım nasıl? Sen mi bana makyaj yapacaksın?
Arkadaşlar makyaj videosu yapalım mı? Evet. Evet dediler.
<laughs> Evet mi dediler?
Hı hı.
Evet, bunun sıyırması da bayağı zor oldu.
Şimdi ben bunu fırına atacağım.
Evet.
Eldiven takmalıyım.
Önce bunu birazcık şöyle yapalım ki.
Ama sonra ben koyacağım.
Tamam.
Isıtmak için eldiven.
Evet. Şimdi kekimizi fırına atıyoruz.
Eldiveni tak. Ama önce eldiven takmayı unuttum.
Tamam, dikkat et ama. Açıyoruz fırınımızı. Gel. Evet.
Sıcak olmasın diye bunu alacağım ben artık.
Evet. 35 dakikada süremizi hazırlayalım.
Ya anne ne yapıyorsun? Arkadaşlar bugün kekimiz pişti. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve izlemeyi unutmayın. Yorumlara yazmayı da
Beğenmeyin. Yeni bir video.
beğenmeyi unutmayın.
Yeni video isteklerini de alırsak yorumlarda.
Yeni yorumlarda yeni videolarda alırsak sizi çağırırız biz.
Evet.
Hadi şimdi kekimizi yapalım hala.
Yapalım halacığım.
Yap bakalım.
Elin yanar. Dikkat et. İnşallah çıkar. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Ben şimdi kek yapacağım, sonra açarız kanalımızı.